Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Peygamber Efendimizin Hazreti Osman radıyallahu anh'a öğrettiği ve ondan da oğlu vasıtasıyla bize kadar ulaşan bir korunma duasından bahsedeceğim. Hazreti Osman'ın oğlu Eban bin Osman çevresindekilere bu duayı öğretiyordu. Bu duayı insanlardan esirgemiyordu. Kendisi de her gün sabah ve akşam bu duayı yapıyordu. Fakat ömrünün ilerleyen yıllarında kendisi felç oldu. Tabi bu duruma çevresindekiler şaşırdılar. Onun bu halini, yani felçli halini gören birisi Eban bin Osman'a anlamlı anlamlı bakıyordu. Dikkat ve ısrarla bakıyordu. Gözlerini felç olmuş, felçli haldeki Eban bin Osman'ın yüzünden bir türlü çekmiyordu. Bunu fark eden Eban bin Osman, senin neden anlamlı anlamlı dikkatlice bana baktığını biliyorum dedi. Yani hem Peygamber Efendimiz'den şu duayı sabah akşam üçer defa okuyanın başına o gün hiçbir felaket, bela, musibet gelmez diye hadis rivayet ediyorsun. Hem de sen bu haldesin der gibi bakıyorsun. Bunu anladım demek istiyordu. Bu şekilde anlamlı anlamlı kendisine bakmakta olan kimseye ben bu duayı her sabah akşam yapıyordum. Fakat bugün unuttum diye seslendi. Yine buna benzer bir korunma duasını Peygamber Efendimiz'den öğrenen ve hayat boyunca okuyan Enes bin Malik'in okuduğu uzunca duanın içinde de Eban bin Osman'ın rivayet ettiği bu dua geçmektedir. Fakat Enes bin Malik'in radıyallahu anh rivayet ettiği korunma duası bir hayli uzun olduğu için ben öncelikle her gün okunması kolay olan bu duayı sizlere arz ediyorum. Peygamber Efendimizin Hazreti Osman radıyallahu anh'a tavsiye ettiği sabah akşam üçer defa okunacak korunma duası şudur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alîm.